Wolvox E R P programı tekliften siparişe özel tanım ayarları. E R P programında teklifi siparişe kopyaladığınızda özel alan tanımlarını eşleştirmek için öncelikle teklif ve sipariş modüllerinde özel alanlarınız tanımlı olmalıdır. Daha sonra teklif bilgileri alanından özel tanım aktarma ayarlarına tıklayıp buradan aktarılacak olan özel alan teklifte mi harekette mi seçimi yapılır. Açılan ekranda eşleştirilecek özel alan seçimini yapmanız gerekmektedir. İlgili seçim yapıldıktan sonra işlemler kopyala alanından siparişe kopyalama işlemi yapılmaktadır. İlgili alanda özel alan tanımlarına geldiğinizde teklifte yazdığınız özel alan tanımındaki bilginin siparişe aktarıldığını göreceksiniz.